Giriş sen yap.
Yani ne girişini ben yapacağım? Benim uykum var zaten.
Bana ne giriş sen yap.
Yani deli etme. Seni hacklerim.
<laughs> Sabahtan beri uğraşıyoruz. MEMZ virüsünü indirmek için sabahtan beri uğraşıyoruz. Bilgisayarı virüs bulaştırmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ya.
Yakında zaten indir dosyalarından virüs bulaşacak.
<laughs> O zaman yavaştan başlayalım en iyisi biz.
Ha, video başladı yani şu anda.
Sabahtan beri burada yapmadığımız şey kalmadı. Şu host'un bir anlamı var ya.
Video başladı diyorsun.
Evet, video başladı <laughs> diyorum.
Ha.
Giriş yapmasak da olur.
Aynen hadi. Virüs testi.
O zaman Excel dosyasını açıyorum. 3, 2, 1.
Tamam, virüs testi yapıyoruz Emre. Fuck. Bamçık.
Bunun olacağını bildiğim için bir tane de bat dosyası oluşturdum. Ve şimdi açıyorum. Hazır mısın?
Bilgisayarın ismi Bamçık ya.
Hadi bismillah.
Görünüyor.
Allah!
O.
Evet, az önce internet sıkıntısı yaşadık arkadaşlar. Bilmiyorum, virüsten de olmuş olabilir. Biz de salaklık yaptık. ISO dosyasını bağlantısını kesmeyi unutmuşum. Ayvayı yiyordum orada sanırım, bilmiyorum. Hayır dedim. Orada çıkan yerde hayır dedim. Zaten ses falan gitti orada. Bu arada ses falan da gitti. Komple her şey gitti orada. Bir şeyler oldu yani orada, hissettim.
Hadi ya video başlatın. Arkadaşlar anlıyordur yani. Herkes gerizekalı değil bu dünyada.
Kanka video başlatıldık zaten.
Biliyorum hadi yani. Videoya geç.
Ama bilgisayarı açıyorum şu anda.
Artık sıkıldım.
Aa, ekran paylaşımı kapalı. Zoom'dan şey yapıyoruz arkadaşlar. Zoom'dan dosyasına bak.
Sesin gitti.
Bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Ne bileyim ben. Ay dur. Tamam, devam ediyoruz. Videoya devam ediyoruz. Bilgisayarlara olan şeyleri umursamayıp. Sanırım bağlantıyı keseceğim şuradan. İnternet bağlantısını. 2 dakika. Devre dışı bırak diyeceğim. Umarım benim kendi internetime, şuradaki kendi internetime bir şey olmaz. Evet, tamam, bir şey yok. Evet, artık memzimizi açabiliriz. Her şeyimizi ayarladık.
Bir saniye,
Okey, devam.
bilgisayarın ismini insanlar öğrenmesi gerek.
Bilgisayarın ismi belli. Aa, doğru. <laughs> Bilgisayarın ismi arkadaşlar. Ta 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 tam. Bilgisayarın ismi Bançuk.
Aynen.
Ne alaka hiçbir fikrim yok. Ama bak, Bamçuk. Evet, MEMZ dosyamızı açabiliriz.
Bir arkadaşım vardı.
Bir
Bir saniye, bir şey anlatayım mı?
ha.
Bir arkadaşım vardı. Biz onu hep Bamçık diyorduk. Bir derste öğretmen ona sordu, ismin ne dedi.
<laughs>
<laughs> Ben de sesli bir şekilde onun ismi Bamçık öğretmenim dedim. Ama öğretmen yanlış anlayıp B'nin çıkarılmış harfini anladı yani. Oradaki şeyin neye çıkarılmış şeyini anladı. <laughs> Sonra kötü olaylar oldu.
Neler oldu? Neyse. <laughs> Bu konuyu daha fazla açmayalım.
Aynen.
Her neyse, yönetici olarak çalıştır diyorum ve hazır mısınız? Evet diyorum. Ha? Evet diyeceğim.
Evet.
Hadi. Oo, uyarıyor bir de oğlum. Ne diyor? Ne diyor? Bir çevireceğim bir saniye.
A few moments later.
Ben çevireceğim bir saniye.
Dur bekle.
3 weeks later.
Bekle.
1 week later.
Diyor ki bu son uyarı. Yine de onu kullanarak yapılan herhangi bir hasardan yaratıcı sorumlu değildir.
Yaratıcı yani bu uygulama yapanın, aynen. Hadi evet.
A few moments later.
Mutlu Nisan Aptallar Günü mü?
Bunlara tamam deyip bunlara tamam deyip geçeceksin.
Ha? O masum deliriyor.
Hala adam gibi bir virüs yemiyoruz.
Evet, o masum deliriyor şu an. Bir saniye. Aa. <laughs> Minecraft mı? <laughs> Dur. Ne diyor? Minecraft virüsüz Minecraft indirme. <laughs> Ama şey internet olmadığından dolayı a. Ne oluyor?
Herhalde
Minecraft Hex download no virüs. Anladım kanka da. Bunu sürekli yapıp duracak mısın? Flashing. Aa. Bunun hepsini biz mi yapıyoruz? Aa, şey delirmeye başladı.
o fuck.
Yeah. Demek böyle oluyor. O. O.
Hard disk uçuyor gidiyor yani.
Hard disk GG. Hard disk GG. Bir saniye ses açacağım, acaba ne
Vay canına! Ne diyor bu?
oluyor? Dın dın diye sesler geliyor. Dur. Yani şuradan ses açacağım.
Hard disk artık istemiyor. Yaşamak istemiyor. Bırakıyor hard.
Oğlum.
Yok oluyor lan. Hard diski çok
<laughs> Ne yaşıyoruz şu an? O görev yöneticisi açtı. Hadi bir şeyler oynayalım. Oğlum. <laughs>
dönüyor.
Çok güzel şeyler oluyor.
Bunu gerçek bilgisayarda olmadığından iyi değilmiş. Gerçek bilgisayarda yok.
Bu arada mouse'um şu an gerçekten kendi kendine hareket ediyor ya. O değişik. Keşke daha fazla şeye basabilseydik.
Bir yeniden başlatsana. Bir yeniden başlat bilgisayarı.
Nereden başlatacağım ki? Nasıl başlatabilirim?
Alt tab
Aa, dur.
çok düzelir.
Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilgisayarı yeniden başlattık. Ve Hiçbir şey olmadı. <laughs> Ve tekrar açıyoruz.
Aynen.
Lan! Oha, orada bir şeyler çıktı, gördün mü?
Onları aç.
Hayır, kapandı şu an. Bir saniye. Kapat, şunu kapatıp tekrar açacağım. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Aa, hayır, aa, aç. Açılmıyor. Evet. Evet. Tamam. Şimdi şunlara basacağız. Farem kendi kendine hareket etmeye başladı. Mükemmel. Evet.
Bir saniye. Kapı çaldı benim de.
Tamam. Oo, bir şeyler oluyor yine.
Gerçekten mi?
Oo!
Kim o?
Evet.
Oo,
Havalardayız, uçuyoruz be ya.
bilgisayar. Aynen. Anıl. Bilgisayar çökertiyor zaman. Evet.
<laughs> Bir de söylüyor ya, bilgisayar çökertiyor.
Yani söylemeliyiz. Sonuçta yani içerik çıkarmak kolay değil. Biz de içerik çalıyoruz.
Evet, şey oluyor. Evet yazılar daha doğrusu terse dönüyor.
<laughs> Bir saniye.
<laughs> TV oluyor mesela.
Bir saniye.
<coughs> Bak bak, tamam mamat oluyor. O kaydım devam ediyor mu? Bana ondan ona hala bilgisayarı kullanıyor musun diyor. Evet. Hala bilgisayarı kullanıyorum. Kullanmaya da devam edeceğim. Evet, şu an mavi ekranı versin, ben öyle bırakacağım. Mavi ekran versin, bırakacağım. Mavi ekran vermesini istiyorum şu an sadece. Mavi ekran versin, benim için yeterli.
Tamam. Efendim? Bu kadar mı şey ya?
Mavi ekran versin, benim için yeterli şu an.
Bence çok az. Bence çok az her şey.
Bir dahakine sistem silen virüsü test edeceğiz.
<laughs> Aynen.
Bulabilirsek.
Dur bir bunda aslında oyun yok ki.
Şey sistem silme, nasıl sistem silinir?
Aynen bak LOL yazıyor. <laughs> Still using this computer.
<laughs> Mama bak, tamama bas. Tamama bak. Mamat oldu.
Oo, tam
Wow, artık mavi ekran. Oo. Evet. Oğlum şey, ekran çok fena. Mouse kendi kendine kıpırdıyor bu. Deliriyor burada.
bükülüyor oğlum.
Mavi ekran verse şu an rahatlayacak biliyor musun? Mavi ekran vermiyor.
Garip bir durum.
Yani bununla bile mavi ekran vermiyorsa artık bu asla mavi ekran vermez kendi başına. Benim bilgisayar mavi ekran verecek. Bu hala mavi ekran vermedi.
Oğlum her şey birbirine girdi.
<laughs> Evet.
Yazık adam mavi ekran verir mi?
Oha! Ne oluyor oğlum? <laughs> Nasıl mavi ekran vermiyor şaşıyorum ben.
Bükülüyor yani.
Üf, üf. Bunu
Herhalde bu sonsuza dek böyle gidiyor ya.
oğlum bunun bir sonu şey diyor orada. Hala bilgisayarı kullanıyor musun diyor şurada. Tamam. Hala bilgisayarı kullanıyor musun? Tamam. Ve başında da LOL var. Yeter.
Aynen. Zorlama işlemleri.
Şu an mouse aşırı fena kıpırdıyor.
Bilgisayarı kapatsana bir. Yeniden başlat.
Yeniden başlatınca her şey gidiyor ama bu şekilde nasıl yeniden başlatacağım hiçbir fikrim yok. Ay, kendimkini açtım. Heh. Başlat.
Hayır, alt tab diye bir şey çıktı oğlum.
He?
Alt tab. Alt tab.
Alt tab yapınca böyle oluyor oğlum.
Ha, alt tab değil oğlum bir saniye.
CTRL alt delete diyorsun. Onu yapınca da oğlum bir şey diyeceğim. Benim ekranımı bozdu bu harbi. Gerçek ekranımı bozmamıştır umarım.
Uf. Hiçbir şey yapamıyorum. Karşıma yazı çıktı.
Düşünsene bunun gerçek bilgisayarında olduğunu. Çok sıkıntılı bir durum oğlum.
Ya, oğlum sıkıntı falan olmazdı. Yeniden görmedin mi? Yeniden başladı. Gitti hemen virüs.
Aslında evet haklısın.
<laughs>
Ama yani hard diske zararlı değil de değil yani. Zararlı.
Yani o you are in idiot değil miydi ya? Aa, you are in idiot'u deneyelim mi bir dahaki videoda?
Olabilir o.
Aynen. Ondan sonra da sistem yok etme deneyelim. Açıyoruz.
Alt F4'ü dene.
Alt F4. Aha.
Düzeliyor mu yoksa?
Aa, kapatılıyor.
Ben de her şey sonradan.
Yeah! Lan. Yeniden başlatman gerekiyordu senin. Benim kendi mouse'uma bir şeyler oluyor. Yanıp yanıp sönüyor.
Bu arada kanka bir dahaki virüs testi videosunda sen virüs yükle, o zaman bana söyle video çekelim diye. O zaman direkten öyle çekeriz yani.
Bence de, çünkü yarım 3 saat uğraşıyoruz sonra.
Bir saatten fazla uğraştık çünkü bu mevzu için. Aa!
Bitti. <laughs>
<laughs> Neyse işte You are an idiot virüsünü test ettik.
O zaman videoyu bitirmenin vakti geldi arkadaşlar. Sıradaki virüs çökertme, bilgisayar çökertme videosunda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşçakalın. Sesim yine kasıyor ve bay bay. Bay bay desene çocuğum.
Ha, bay bay. <laughs>
<laughs>